Herkese merhaba arkadaşlar. 24 Kasım Salı Kocaeli programıyla bir aradayız. Kocaeli'de 7 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. Kocaeli'nin altılısı da ikinci koşuyla beraber saat 7'de başlamış olacak ki ben de yine altılı programı ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine genel olarak her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Kocaeli programı için değerlendirmeye çalışalım. Kocaeli programı akşam koşacak ki gündüz programında Ankara var. Ben bilindiği gibi Ankara ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım arkadaşlar. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Gündüz programında Ankara, akşam programında Kocaeli koşacak. Kocaeli'nin de altılısı arkadaşlar ikinci koşuyla beraber saat 7'de başlamış olacak ki günün arkadaşlar dediğim gibi handikap 17 bir koşuyla beraber altılısı da başlamış olacak saat 7'de. 3 ve yukarı İngilizleri 1400 metre mesafe kumda izleyeceğiz ki 10 tane safkanın start alacağı bu koşu için arkadaşlar. Özellikle ben çok beğendiğim bir safkan olan 9 numaralı Bosto Passion'un etkili bir safkan olduğunu düşünüyorum ki son iki tane birinciliği çok başarılıydı. Çok güzeldi, gösterişli yarışlar yapmıştı safkan. Bugün için yine Halil Kaplan idaresi start alacak uygun kilosuyla beraber dikkat çeken safkanın önemli bir torukmakto yavrusu olduğunu düşünüyorum. İyi bir koşu çıkaracağını, bunu da avantaja çevirip yarın için bulduğu bu grubu değerlendirebileceğini düşünüyorum. En şanslı safkan konumunda 9 numaralı safkandan iyi bir koşu bekliyorum arkadaşlar. Rakibi noktasında da son yarışlarıyla iyi bir form yakaladığını düşündüğüm 3 numaralı Baba Yaga olacak yine Tolga Yıldız idaresinde start alan safkanın neredeyse son koşuların tamamında çok önemli güzel yarışlar çıkardı ama bir türlü kazanamadı. Bu şanssızlığını kıracağı bir yarış olabilir Tolga ile beraber. Bence yine ihmal edilmemesi gereken diğer bir safkan konumunda. Yani 3 ve 9 numaralı safkanlar günün ilk ayağı için arkadaşlar benim önceliğim. Bu iki safkanı muhakkak kuponlarımızda bulunduralım. Daha sonrasında yeriniz varsa yine 4 numaralı Gaddara'ya Akın Sözen idaresinde ve 7 numaralı Ali Çoy'da yine uygun kilosuyla beraber kendisini tanıyan jokey Mahmut Tuna idaresinde yine sürpriz arama noktasında şans vermemiz gereken safkanlar olarak görüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi özellikle 9 numaradan iyi bir koşu bekliyorum. En büyük rakibinin de 3 numaralı Baba Yaga olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı 5 bir koşu koşacak ki 3 yaşlı Arapları 1500 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 8 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben yine burada bir tane safkandan bahsedeceğim ki zaten bu safkanı kuponuma yalnız bırakacağım. Bu da 3 numaralı Gökçe Star olacak. Gökhan Gökçe idaresinde start alan safkan bilindiği gibi önemli bir Carlsberg temsilcisi ki zaten bu zamana kadar da çok etkili, çok önemli yarışlar yaptı ki son yarışında ne kadar formlu olduğunu da gösterdi. Bugün için müsait bulduğu grubu bence değerlendirecektir. Gruba da göre daha önemli gruplarda start alan safkanın bugün için müsait bulduğu grubu değerlendirerek yetenekli binicisi Gökhan Gökçe idaresinde ve kendisini tanıyan jokey ile beraber kolay kazanır diye düşünüyorum. Günün ikinci ayağında 3 numaralı safkan bence günün kazanan safkan olacaktır. Kuponları da arkadaşlar rahatlıkla yalnız bırakılabilir olarak görüyorum.
Günün 3. ayağı şartlı bir koşu ki ilk defa start alacak 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre mesafe kum yarışında izleyeceğiz ki 10 tane ilk defa dediğim gibi start alacak safkan bir araya gelecek. Burada özellikle pedigrisiyle dikkatimi çeken 1 numaralı EAS arkadaşlar Mustafa Çiçek idaresinde şanslı gözüküyor. Önemli bir Yonagusko yavrusu olan safkanın etkili bir pedigrisi var. Güzel bir kum performansı gösterecektir diye düşünüyorum bu safkandan. Ben günün bu ayağında arkadaşlar etkili bir koşu bekliyorum. Rakibi noktasında da yine burada özellikle 6 numaralı Chiara Chiara'dan bahsedeceğim. Bir Torok yavrusu olan Safkan Mehmet K idaresinde Kaya Kürsü'ne ait olan bu Safkan'ın ben yine iyi bir yarış çıkartacağını düşünüyorum ki çalışmalarında da önemli işler gördüm. Safkan'dan beklenti yine oldukça yüksek arkadaşlar. İyi bir koşu çıkacaktır diye düşünüyorum. Yani 1 ile 6 numaralı Safkanlar bende öncelikli. Bu iki Safkan'ı muhakkak kuponlarımızda bulunduralım. Daha sonrasında yerimiz varsa yine dikkat çeken safkanlardan 9 numaralı 81 yine etkili <laughs> jokey Akın Sözen idaresinde ekürü avantajı da olan safkandan iyi bir koşu çıkacaktır. Yine 8 numaralı Kocaman Anne de yine Gursencir yavrusu olan bu safkanda yine Ali Kaçmaz idaresinde ihmal edilmemesi gereken bir diğer safkan konumunda. Özellikle 1 ve 6 diyorum. Daha sonrasında arkadaşlar 9 ve 8 numaralı safkanlardan da etkili bir koşu gelebileceğini düşünüyorum günün bu 3. ayağı için. Günün 4. ayağı kısa vade 7 koşacak ki 3 yaşlı İngilizleri 1400 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 7 tane safkanın start alacağı bir koşu olacak. Burada yine önemli bir safkan var. Bu da 5 numaralı Peter Pan's Dream arkadaşlar. Güzel bir apron yavrusu olan safkan ki çok etkileyici, çok yarışlar yaptığı bir dönem vardı ama bugün için biraz o günlerin uzak gibi gözükse de son dördüncülüğünü ben fena görmedim. Safkan yavaş yavaş kendini toparlıyor. Akın'la beraber start alacak olan Safkan'ın ben bugün için bu gruba zor anlar yaşatacağını, kazanma şansının çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Özellikle 6-5 numaralı Peter Pan's Dream arkadaşlar dediğim gibi Akın Sözen idaresinde ihmal edilmemeli. Rakibi noktasında yine istikrarlı yarışlar yapan, beğendiğim bir safkan olan Hakim yavrusu olan 3 numaralı Hakemoğlu olacak yine. Yine Furkan Yüksel idaresinde start alacak olan safkanın da iyi bir koşu çıkartabileceğini düşünüyorum. Daha da sonrasında 6 numaralı Yellow Legend arkadaşlar bu safkanın yine önemli bir Dufonk yavrusu olan safkanın son yarışını ölçü almıyorum. Bugün için Adem Aslan idaresinde iyi bir yarış çıkaracağını düşünüyorum. Bir start çekmiş avantajını kullanacaktır safkan. Ben iyi bir koşu çıkaracaktır diye düşünüyorum 6 numaralı safkanın arkadaşlar. Dediğim gibi özellikle 5 diyorum. Daha sonrasında 3 ve 6 numaralı safkanları günün bu ayağı için arkadaşlar şanslı gördüğüm safkanlar olacak. Hatta yerim olursa 4 numaralı Karamurselli'yi de yine geniş kuponlar için arkadaşlar şanslı safkan konumunda günün bu ayağında değerlendirilebilir. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise şartlı 5 dişilere ait bir grupta 3 ve yukarı İngilizleri 1200 metre mesafe kumda izleyeceğiz ki 10 tane safkanın start alacağı bu koşu yine zevkli geçmeye aday koşularından biri. Özellikle 3 numaralı Nakiran arkadaşlar Tolga Yıldız idaresinde start alacak olan bu Kuve yavrusunun son yarışlarında her ne kadar istentinin biraz daha altında koşuyor gibi gözükse de ben bu safkanın verdiği 2 aylık aradan sonra gördüğüm galoplarıyla beraber iyi bir koşu çıkarmasını bekliyorum. Etkili yarış yapacaktır. Gruptan en azından daha kaliteli bir isim olduğunu da söylemek lazım arkadaşlar. 3 numaralı safkanın. Bu safkanın rakibi noktasında son yarışını çok beğendim. 1 numaralı From Bayat yine etkili koşacaktır. Kuve yavrusu Mustafa Çiçek idaresinde şanslı gördüğüm bir diğer safkan.
Daha sonrasında yine 4 numaralı Persen Royce arkadaşlar Daniel Kaya ile beraber ihmal edilmemeli ki sondan bir önceki kum yarışında çok iyi koşmuştu ki zaten Safkan özellikle kum koşularında daha etkili yarışlar çıkardığını söylemek lazım. Bugün için müsait bulduğu grupta muhakkak iyi bir koşu çıkartmasını bekliyorum. Özellikle 3 arkadaşlar daha sonrasında 1 ve 4 numaralı safkanların günün bu ayağında şanslı gördüğüm safkanlar konumunda yine sürpriz arama noktasında 5 numaralı Samotraki'de yine Adem Aslan idaresinde geniş kuponlarda arkadaşlar bir çarpıda bu safkana şans verebiliriz günün bu ayağında. Günün son ayağına geldiğimizde ise handikap 16 bir koşu koşacak. 4 yukarı Arapları izleyeceğiz ki 1800 metre mesafe kumda start alacak 13 tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak. Yine günün zevkli geçmeye aday koşularından biri. Ben burada özellikle 9 numaralı Ozan'ın oğlunun son yarışında zaten bilindiği gibi çok bahsettiğimiz safkandı ki Ali Kaçmaz idaresinde kazanan safkan. Bugün için yine şanslı gözüküyor. Ben bu safkandan iyi bir koşu bekliyorum. 8 numaralı Özgür Fatih güzel bir Tamer'in oğlu yavrusu ki ilerleyen yaşlarda daha da iyi gruplarda da göreceğimizi düşündüğüm bir safkan ki son yarışında yine çok güzel bir yarış yaptı. Ben yine iyi etkili formunu koruduğunu düşündüğüm safkandan yine iyi bir koşu gelecektir diye düşünüyorum. Müsait grubu değerlendirme şansının yüksek olduğunu düşündüğüm 4 numaralı Atardamar Ahmet Çelik'le beraber yine günün son ayağında şanslı gördüğüm bir diğer safkan. Dediğim gibi arkadaşlar özellikle 9, 8 ve 4 numaralı safkanları günün son ayağında bir tık ayırdım. Bu safkanlardan iyi koşu gelecektir. Daha sonrasında yerimiz varsa 2 numaralı Demir'den yine son yarışın ölçü almadığım safkandan enteresan bir koşu gelebilir. Yine daha sonrasında 6 numaralı Batınan'dan yine Akın Sözen idaresinde şanslı bir koşu çıkarma şansının olduğunu düşünüyorum arkadaşlar günün son ayağı için. Tekrardan sıralama vermem gerekirse 9, 8 ve 4 numaralı safkanlar günün son ayağında arkadaşlar. Ben de şanslı gözüken safkanlar konumunda. Arkadaşlar Kocaeli programı ile ilgili benim yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atlara da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdiden arkadaşlar herkese yarın için bol şans diliyorum.